Değerli yargı mensupları, kıymetli yargı
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, yeni adli yılın bugün itibariyle başlamasından dolayı bir mesaj yayımladı.
adli yıl başlıyor. Hepimizin bildiği gibi adliyeler adalet.
Yayınlamış olduğu videoda adaletin mülkün temeli, adaletin temelinin ise insan hakkı olduğunu vurguladı.
Değerli yargı mensupları, kıymetli yargı çalışanları, aziz milletimiz. Adalet Teşkilatımız ve yargı camiamız için yeni bir adli yıl başlıyor. Hepimizin bildiği gibi adliyeler adalet duygusunun ikametgahıdır. Yargı milletin göz bebeğidir.
Bakan Gül, yeni adli yılda da adalete erişimi güçlendirmek için çalışmaların sürdürüleceğini belirtti.
Adalet mülkün temeli, adaletin temeli ise insandır, insan hakkıdır. Her bir yargı çalışanımızın, her bir yargı mensubunun bu bilinçle yeni adli yıla başlayacağına inancım tamdır. Yeni dönemde de aynı anlayışla adalete erişimi güçlendirmek için çalışmalarımızı hep birlikte sürdüreceğiz. Şüphesiz en iyi reform, en iyi uygulamadır. Türk yargısının reform adımlarımızı yeni dönemde de vatandaşlarımızla en doğru şekilde buluşturacağına inanıyorum. Bu vesileyle ülkemizin her köşesinde milletimize adalet dağıtan tüm hakim ve savcılarımızın, avukat meslektaşlarımızın ve çok değerli personelimizin adli yılını kutluyorum. Adliyenin kapısı adaletin kapısıdır anlayışıyla bu kapıdan giren herkesin adalete gecikmeden erişeceği bir yıl olmasını diliyorum. Bu hassasiyetle görevlerini yerine getiren bütün yargı çalışanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Yeni adli yıl ülkemize, milletimize ve tüm hukuk camiamıza hayırlı uğurlu olsun.